İster misin gece oluncaya kadar ilk karşılaştığımız yalıya gidelim?
Peki içindekiler?
İçinde kimse yok ki.
Nereden biliyorsun?
Şey, bizim işimiz bu artık, bunları bilmezsen, yani bunları bilmezsen kaldırımcılık yapamazsın ki.
Bazen ne kadar kibar konuşuyorsun.
E, mesleğimiz dedik ya, yerine göre icap ettiği gibi konuşmak lazım.
Şimdi icap mı etti?
Evet.
Şey, geriye neyle döneriz?
Aldırma, paramız var. Bir şeyler getireyim.
Kendi evinmiş gibi her şeyin yerini biliyorsun.
He, buranın sahipleri yıllardır Avrupa'da. Eh, bazen yolsuz kaldım mı damlarım. Onun için her yönünü biliyorum. Hatta bazen evi bile kendim temizlerim. <laughs> Hadi anam başlayalım. Hmm, birinci kadeh hep böyle yapar. <laughs> İkincisinde açılırsın. Ya?
Hmm.
<laughs> Galiba ben kafayı bulacağım. <laughs>
<laughs> Daha neler? Hadi bakalım.
Ne kadar yakışıklısın Haldun. Film artistleri gibisin.
İkinci kadehte beni kimlere benzettin? Bir de üçüncüsünü içsen.
Hmm. İstesem de içemem artık. Seni çok ama çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum tatlım.
Oh.